Gel bebeğim. Bugün depomuzu kendimiz açıyoruz arkadaşlar. Adam önceden açmış. Adam dedi bizde kurallar o şey. Kendisi buraya geldi açtı. Sonra siz gidin dedi. Önce şunu göstereyim. Çok sürprizlerle dolu bir depo oldu bu bizim için. İnanılmaz şaşırdım. Hiç daha önce böylesini görmedim yani. Burası deponun bir kısmı. Görüyorsunuz. Burayı alacağız. Gel şimdi asıl ana depo burada. Ana depoyu göstereyim. Bu ikisi bir depo arkadaşlar. Ve ikisine inanılmaz. Fiyatına var ya şaşıracak. Ben böyle bir şey görmedim yani. Bu da ikinci depo. Böyle görüyorsunuz gırtlak bir depo. Ağzına kadar dolu yani. Hani dolu dolu ve her şey baktığımda sıfır gibi gözüküyor. Arkada ayıcıklar falan var. Bilmiyorum bu arkalarda neler var. Hepsini zaten inceleyeceğiz. Arkadaşlar herkese ikinci bölümden tekrardan selamlar. Birinci bölüm burada. İstiyorsan bir göster. Düzelttik şimdi hemen. Şöyle video bittikten sonra bir araya getirdik. Burada artık açıkta ürün yok. Gördüğünüz üzere üç, altı, dokuz, on iki yaklaşık bir otuz tane konteyner var. dört tane de bir, iki, üç, dört tane de kolimiz var. Şimdi başlayacağım videoya ama şöyle bir şey söyleyeyim yine. Bilmiyorum aslında belki bir kere de çıkabilirim, belki çıkamam, emin değilim. Monika'ya söyledim otuz dakikayı geçerse eğer geride çok konteyner varsa üçüncü bölüm yapalım ama yoksa bir kere de hepsini çıkartalım. Monika başlayalım mı?
Evet.
Öncelikle şunu göstereyim. İçini açmayacağım. Sıfır. Bir tane e, masaj koltuğu. Zaten markası da orada. Ben baktım. Onu direktmen şuraya alıp başlayacağım. Monika koliden mi başlayayım? Bundan mı başlayayım? Sen seç.
O taraftan başlayıp gelelim.
Sen seçince iyi geliyor. Bu kolileri mi önce açalım?
Evet.
Gel o zaman. Oo Monika ben sana diyorum bebeğim sen seç. Senin ellerde bir şeyler var. Direktmen Ozito'nun bir tane
Güzelmiş.
bu açık gösterebiliriz. Burada yanında da işte başlıkları falan. Perfect. Matkabımız çıktı. Çok pahalı bir marka değil. Hemen hemen en ucuz markalardan. Şöyle bırakıp geçeceğim. Burada iki tane araba farlarımız var. Perfect. Burada ne var? Bu ne bebeğim? Bu da böyle bir kutu oluyor. He? Okey. Kötü değil. Burada şey var. Boya yapmak için tabanca var. Burada bir kornamız var. Megafon mu? Korna mı bu? Öyle bir şey işte. Şurada beyaz ağır bir kutumuz var. Çok hayvanımsı ağır yani. Bu neymiş bebeğim?
Bu ne bilmiyorum. Böyle bir
Pump.
ne pump'ı veriyor?
Pump.
Pump da ne pump? Arkadaşlar bilmiyorum. Sadece göstermek için.
Water pump.
Ha, su pompasıymış.
Su pump.
Pompalara bayılırız bebeğim. Burada bir şöyle bir kablomuz, far şeylerimiz var. Yine burada ne var bilmiyorum. İnanın böyle bir ürün var. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir sinek ilacımız var. Burada daha deminki ürünün aynısı var. Korna bu galiba. Bir tane daha matkabımız var. Sıfır. Şurada poşette bir şey var. Bir kameramız var. bin seksen iyidir, candır. bin seksen olsun bizim olsun. dört K olsaydı daha güzeldi ama bin seksene de razıyız. Aynısından bir tane daha var. Burada da şöyle soket ışıkmış. Aa, çok güzel ışık. Mıknatıslı mı? Oo, süper. Bebeğim nasıl? on iki volt L E D.
Hep bundanın olsun diye istiyordum yani.
Evet. Bunları artık garaja koyarız. Bak bir sürü. Işığı verdik mi millete daha profesyonel videolar çekeriz. <laughs> Oo, burada belim kırıldı. Gitti yani ben. Çok ağır ya.
Neler var?
Tüh, yalan da atamadık. Ağır dedik, hepsi bez çıktı. Bu kadar mı tersi olur ya? Bebeğim, bebeğim, bebeğim burada. Ne ışıklar var ya.
Oo.
Marble'lı.
Evet. Aa!
Marble'lı hep bundan istiyordum bebeğim.
Evet. <gasps> İki tane.
<laughs>
İnanmıyorum.
İnan inan lan. Bunları istedik, bunlarımız oldu lan en sonunda. Bu marble'lı, bunlar yatağın kenarına koyuluyor arkadaşlar. Büyüğü de var, size gösteririm. Bu harika oldu lan. Çok hoşuma gitti ya. Bebeğim. Açarız romantik romantik yatağımızın yanında. Akdeniz akşamlarına doğru gideriz. Yelle maho yelle. Oo, burada büyük bir kutu var bebeğim. Burada böyle bir ahşap bulaşık sepeti var.
Bulaşık sepeti.
Burada bilmiyorum ne olduğunu. Bir tane Philips teybimiz var.
Çocuklar bunu buraya koyar dinleriz. Burada yine aa benim kullandığım şey. Oğlum el kremim de burada. Aa, aynısını istiyordum ya. Bu da var ya.
İnanmıyorum.
Tarihlerine bakalım mı? Sıfır kullanırım, umurumda değil de.
Bakalım.
Yazmıyor ki burada. Bir şey yazmıyor. Kremde yazıyor mu? Bakacağım. Ben göremedim abi bir yerde.
Onların tarihi sorulmaz. Boş ver.
Çok güzel ya. İki tane krem, üç tane. Oo bak body krem kokonatlı. Bunu da sür- kullanıyorum ya. Bebeğim ya. Vallahi benim kalbim temiz. Bak Allah Kur'an çarpsın ki kalbim temiz. Çok... Oo, benim vitaminim de burada.
Evet.
<laughs> Dur bunda tarih var.
Mega C bir de.
Evet bunda tarih olacak. iki bin yirmi üç. <laughs> Geçmemiş.
<gasps> İnanmıyorum. Kahve. <gasps> Oh my god.
Bebeğim. Kahvenin de tarihi olmaz mı? Geçse de içeceksin. Aa burada bir tane daha var. C vitamini. Buna bakıyorum. iki bin yirmi üç Ağustos.
Tam da kış ayı için.
<laughs> C vitamini alacağım. C vitamini alacağım. Diş. Aa hep bu tırnak makasım yok diyordum ya, sen kızıyordun. Benim el tırnağımla ayaklarını kesiyorsun diye, artık ayaklarımızın özel makası var bebeğim. Ah, böyle güzel şey. Oo bu kaynanaya gider. Bunu elliye okuturum o zilliye. <laughs> Bebeğim baksana.
<laughs> Yüz.
O şimdi izler der bana zilli dedim var ya, bizi o ağla geç. Söylemeyin arkadaşlar, ben orayı keserim. otuz dokuz dolar. O bundan. Bundan satmıştık bebeğim biz. Hop. Burada car var. Hiç açmayacağım. Kırmızı. Burada porselenler var bebeğim, şöyle göster. Burada büyük bir halat ip var. yüz metre. Burada da yine ya bunlar bayağı bir tozlanmış ama sıfır. Aa hortum sekiz, harika. sekiz metre mi? Yok, sekiz yıl garantili. O zaman bu pahalıdır lan. Bunu satarız on beş metre. Burada da iki tane çöp torbası var. Böyle kampa falan gidince. Telefon da hiç durmuyor ha.
Burada şöyle bir tool var. Değişik. Yine burada şöyle bir ürün var. Bu da değişik. Burada da e, şey tabanca sprey, hava spreyi. Bu ne? Makita'nın. Aa! Şu borunun.
Üfürme şey. Evet.
<laughs> Bulduk onu bebeğim. Bu onun, Makita'nın. Burada o çok ağır bu.
Stanley.
Yapma Stanley. Burada şöyle pergel gönye gibi bir şey var. Burada bir tane iki terabayt kart var. Mouse var. Bu ne? Front L E D light.
Case. Oh, is that?
Bu değişik bir şey bebeğim ya. Aa, iPhone için. iPhone'un case'i ışıklı ama iPhone şey iPhone beş, beş S. Burada yine bir bıçak var. Şuradan gidelim. Burada çok bir şey yok galiba. Aa, bu şey koktu. Naftalin var ya.
Hmm.
Aa, bunlar şu Çinlilerin do, do, neydi bunun adı?
Dumplings.
Dumpling, evet. Çinliler bunun içine bunun buharıyla yemek pişiriyor arkadaşlar. Çok bayağı popüler ama ben hiç sevmiyorum. Ay! Bebeğim ne var burada? Ne gördüm?
Bilemiyorum.
Ne gördüm? Önce yan cepleri açacağım lan. Aa, burada paralar var. <laughs> Ama bu çok naftalin kokuyor. Wow. Wow, bu kaçmış? bin dokuz yüz seksen altı benim yaşım. bin dokuz yüz otuz, bin üç yüz doksan dört. Çüş. Bebeğim bin üç yüz doksan dört.
Göster bu tarafa bir.
Gözükmez ki küçücük bin üç yüz doksan dört. Bunlar bir dakika Merkez Bankası'na bir atalım bebeğim bunları, ne olur ne olmaz. Bir tane daha var burada. Şimdi bu yan cebine bakalım. Arkadaşlar izlerken küfür etmiyorsunuz değil mi bize? Burada iki. İki ileri. Bunlar önemli. Evet. Burada bunlar var. Sözde ben bir insan olmaya geldim. Serini başı. Açacağım da heyecanlandım.
Wow.
Vay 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 vay.
Canon?
Evet, bu nasıl bir kanon ya?
Baksanıza, ismi ne? Bir arayalım mı bebeğim? Canon Connect. Bakmazsam var ya ben burada ölürüm yani. Bir tane burada var, dört yüz Amerikan doları eBay'da ama şey böyle daha. Gerçi bu da temizdir de silmemiz lazım. Dur ama asıl olay burada. Bebeğim. Wow, Almancılar köye gelirdi böyle yazın falan. Ne biçim ölümüne çekiyorlardı var ya. Bak onlardan. Ben hep diyordum lan ne kadar güzel bunlar. Paraları var, almış gelmiş bize hava atıyorlar diye. Şimdi ben hava atıyorum. Almancılar burada beni izliyorsa selam olsun Almancılara. Böyle geliyorlardı bebeğim tam. Böyle de dikiliyorlardı onlar, böyle güzel giyinirdi. Ellerinde de onun içinde tane tane fındıklı çikolatalar vardı. Köye geliyorlar. Biz de kedi gibi bekliyoruz. <laughs> Bir tane versinler diye. Böyle biz geliyordu sonra seni annemin yanına geliyordu. Anne, anneme diyordu Amoje, do you want to say something? Annem de diyordu buradan küçüklerin.
Büyüklerin, e- evet, küçüklerin gözlerinde, büyüklerin ellerinden öperiz.
Hep öyleydi. Buradan diyordu küçüktü. Evet evet hep öyle derlerdi Monica.
Evet, artık o şeyler yok.
Çok. Biz de yapalım bebeğim. Vallahi bak. Ben çok kıskanıyordum ya. Mahvoluyordum böyle. O Almancılara diyordum ya. Niye bunlar bizim köye geliyor ki? Aa bak burada şey de var. Neyse bunu şimdi koyalım. Ama bu inanılmaz bir naftalin kokuyor. Şunu toparlayalım. Bunu geri dizelim. Biraz biraz değişti ortam. Heyecanlandık arkadaşlar. Bu arada böyle aralarda konuşuyoruz. Ee, kusurumuza bakmayın.
Anılar falan geliyor aklımıza, değil mi?
Yoksa Almanya'da dayımız da var, amcam da var, ablam da var. Yani Almanya'nın yarısı zaten bizim köylü. Öyle ben takılıyorum. Kusuruma bakmayın. Ha ama diyorsanız biz kusura bakarız. O da sizin sorununuz. Bir şey diyemem abi. Biz de böyle yani. Allah ne verdiyse konuşuyoruz yani. Allah ağız vermiş bize. Biliyorum bazı arkadaşlar şişiyor bizi dinlerken ama yapabilecek bir şey yok kardeşlerim. Burada bir tane tupper büyük bir şey var. Ee, yemek koyuyorsun ya bebeğim. Bir Nicer Dicer. Burada bir tane soda tableti var. Makineye takılan. Yine burada temizlik vardı ya, anlatmıştım ya bir öncekinde. Şu neymiş? Richard Water. Aa, bu da e, ıslanmayan şey, spika. Islanmayan ne ya? Bir kulaklığımız var. Bir tane daha spikamız var. Burada bir tane terazimiz var küçük. Body diye. Bunu da kapatıyoruz. Ve devam ediyoruz. Bunu mu alayım bebeğim? Sen uğurlu geliyorsun seçince. Ama sen seçmedin. Bunu saymıyorum. Bir dahakini gözüne şimdiden şey yap.
Bıçak mı?
Wow, bu ne ya?
Rengarenk. Aa, Monika buna bak.
Evet, o ne?
Wow, iki yüz elli dokuz kro. Ne biçim pahalı lan. Oğlum bizim evimizde bile böyle bıçaklar yok ha. Baksana şuna. Bunu yan komşu şu an bir gideyim mi yanına? Sen beni bitirdin lan. Bilirim onu. <laughs> Burada iki, iki tane daha bıçağımız var. Oo. Bunu şimdi annem görse var ya, şimdi annem üf, der oğlum onu şimdi valizine koyar, yazın köye gelince getirir bana. Hep satır istiyordum ha. Burada da bıçak.
Bütün markalardan hepsinde bir bıçak almış.
Burada da bıçak. Burada da bıçak.
Bak Aldi'ninki var.
Evet. Bu da bıçak.
Rogers'ınki var. Big W'ninki var.
Abi enteresan bir depo ya.
Evet.
Gerçekten inanılmaz enteresan bir depo. Yani bakalım nereye gidecek böyle. Şu an sen seç bir tane. Sen iyi seçiyordun.
Arkadan gelen.
Şunu mu istiyorsun?
Hı hı. Ama şimdi arkadaşlar şimdi biraz e, bu ürünleri görünce şey yapıyorlar. Çünkü öbür e,
Depoyla mı kıyaslıyorlar?
evet, bazı markalar falan.
Var mı? Bir tane tool şeyimiz var. Kıyaslasın millette. Herkesin ağzı var Monika. Bizde de ağız var. Biz de konuşuyoruz. Konuşmak parayla değil bebeğim. Herkes istediğini diyebilir. İki tane kelepçemiz var. Burada. Aa bak. Bu, bu harika. Bunu kesinlikle Merkez Bankası'na, bunu sizler için kullanacağım arkadaşlar. Kendim için değil. Videoları çekerken. Ha bundan iki tane çıkmıştı. Bak bir tane daha var. Elektronik siren. Bebeğim sen nasıl bir şey seçtin ya? Bak bu adam ben hiç hayatımda görmedim çim biçtiğini. Şimdi bir şey sesi geldi. O çimleri bir biçerse var ya. Ben giderim oraya. Vallahi bak bununla giderim. Bununla atılırım oraya. Bir, birkaç kişi yazmış abi komşuyla bir sorun varsa gelelim. Yok arkadaşlar ya, komşumdan memnunum. O benden memnun mu bilmiyorum ama ben ondan memnunum. Hey. Oğlum Allah istedi bir, diyor ya, körün istediği bir göz Allah verdi bak. Monika bak ben sana ne dedim? Geçen Castown'da shop'ta. Sana bu bıçağı delikanlı gibi millet bazen bana şey yapıyor da. Ben sana demedim mi? Yeni yılda bu sefer bana hediye alırsan Leatherman al diye.
Evet.
on tane Leatherman çıktı. Harika.
Abi çok değişik ürünler var ya.
Fragile.
Evet. O yüzden geldim. Şuraya alayım. Kırılgan bir şeymiş. Ha. Bunlar şu geçen... Abi anlamadığım bir şekilde bak bunlar, bu da geçen çıkmamış mıydı? Fiyatı da bunun bir yerde var. Evet bak doksan dokuz dolar.
Hı hı.
Üç tane bundan var. Ben anlamadım. Bu işte bir şey var. Şimdi anlayamadığım için size de anlatamıyorum ama. Geçen bir ara bir depo almıştık yaklaşık belki bir iki ay önce. Orada da böyle buna benzer bazı ürünler vardı. Hani I don't know. Interesting yani ilginç. Burada iki dört tane metimiz var. Aa bu şey ya, çekici gibi. Burada e, böyle hacet takımı var ama eski bunlar galiba kullandığı ürünler. O yüzden direkt kapatacağım.
Ah, kokuyor.
Evet. Şöyle kapatıp geçiyorum bunu. Şuradan gidelim. Braun'un diş fırçası. Çok pahalı bir ürün değil arkadaşlar. Yani elli dolar bir şey. İki tane peçete, bunları biz kullanırız arka bahçede. Dell'in mouse'u ve klavyesi var. Burada da bu şekilde barbeküde kullanabileceğiniz on tane farklı ürün var. Burada da görüyorsunuz bir e, ne diyorlardı bunlara Türkçesi Monica?
Yer e, e, paspası.
Paspas.
Evet.
Ben buraya geldiğimde hiç İngilizce bilmiyordum arkadaşlar. beş sene. beş seneyi biraz geçti. Şimdi İngilizceyi burada öğrendiğim için biraz buradaki aksan gibi konuşmaya çalışıyorum. Bazı şeyler size farklı gelebilir. Onun dışında da artık karıştırıyorum. Hani İngilizceyi yeni öğrendiğim için bazı şeyleri insan unutuyor yani, araya karışık. Bebeğim daha geçen gün diyordun ya, tatile gidince bana Nivea'nın şeyini al. Al işte. Bak bu sefer de anlamsız şekilde fırça, bakım ürünleri. Burada üç tane aynı ürün var. Şurada bir cihaz var. Sir A'da bak. Görüyor musun? Sir A'da makinesi.
Wax. Bunda ağda yapıyorsun. Türkiye'de var ama burada bu sistem yok. Burada bir tane şöyle. Aa, bu güzel. Bunu kendi arabama koyacağım. Aksesuarlarınızı koyuyorsunuz. Yine bu pahalı bir marka arkadaşlar. Hatta limited edition yazıyor. Bak şöyle göstereyim. Şurada da üç tane aynı sıfır kutudan var. Arkadaşlar bunun içinde işte bir arabaya ne lazımsa hepsi var. Hiç açılmamış. Kırmanız lazım buradan. Komple kit. Gidip alsan elli dolar falandır. Burada yere sermek için bir sedir var ve burada da bildiğiniz orijinal kaz tüyü bir yastık, yatak yüzü var. Bak. Şurada gözüküyor. yüzde yetmiş beşi ördekmiş, yüzde yirmi beşi de kazmış galiba. Burada tul diyorlar arkadaşlar. İşte çeşitli ürünler. Burada bir tane e, arabaların lastikleri, lokma takımı mıydı? Çoğu ürünlerin isimlerini bilmiyorum. Şöyle resimleri göstereyim, geçeyim. Zaten fiyatları koyacağım. Burada küçük bir tane var. Abi çok iyi ya. Gerçekten her şey var biliyor musun?
Yeah.
Yani ve ya gidip alsanız bunlar hep pahalı şeyler ya. Burada da şöyle bir ürün var. Ne olduğunu bilmiyorum. Keşke şu an size sorabilsem ya. Karşımda olsanız da desem yani devam edelim mi yoksa üçüncü videoyu mu çekelim? Monika'ya soracağım. Şu an hiçbir fikrim yok. Wow, ne biçim gözlük ya. Ben bunu takmazsam var ya burada mahvolurum abi. Wow. Nasıl bebeğim?
Çok iyi.
Fazla mı iyi?
Evet.
Teşekkürler. Burada çok bir şeyler yok. Şey bunlar hep. Bu tulların koyu, koyuyorlar ya içine. Çantaları. Burada bir ürün var. Kimisi kullanılmış, kimisi kullanılmamış. Şurada yine bir çanta var. Şunları açalım, ne olur ne olmaz. Bu pahalı bir ürün. Elektrik değerini falan ismini bilmiyorum ama az çok yabancı değil.
Oo, bu şey Prada gibi değil mi? Neden güldün? Ne yapak abi, odun gibi video mu çekek ya? Siz de istiyorsunuz ki hiç konuşmayalım, etmeyelim, ağzımızı açmayalım. Bu nedir ya?
Depo çok güzel ve temiz.
Evet, bizim için, para için çok güzel ama belki izleyen arkadaşlar bir tık sıkılmış olabilir.
Evet.
Kusura bakmayın arkadaşlar. İnanın ki çok seçici depo almaya çalışıyorum. Böyle hem sizi hem kendimizi düşünüyoruz. Çünkü biz de sizin kadar böyle bir tane çocuğun kupası var. Burada bardaklar var.
Oh, Maxwell cup.
Şurada da evet pahalı bir ürün arkadaşlar. Fiyatı bak görüyor musunuz? on beş dolar. Hatta göstereyim ne olduğunu.
Oh, that's nice.
Ne? Aslında bunu ben alayım bir tanesi. Aynısı mı? Bu da kırmızı. Burada yaşayan papağanlar. Yine burada ne varmış? Saklama kabı diyelim. Yine burada da onun fark, evet.
Oh, meerkat.
Mirketi var. Şöyle bir ürün var. Burada. Bunun İngilizcesi güzeldi. Neydi?
Binocular. Bin binoculars.
Binocular. Ha. Binoculars. Çok. Dürbün var. Burada da yine daha önce de çıkmıştı bir saklama kabı var. Elektrik kablosu gibi bir şey, değişik. Aa şeymiş. İnternet. Bunları kullanırız ha. Temizlik ürünleri. Şu da kalsın. Yine burada da tencere setlerimiz var. Burada da şu şekilde çerezlerin koyulduğu bir dörtlü bölüm var. Dilimleme. Kaç kaldı? üç. Sonuncuyu alalım, yeni videoya geçelim bence.
Bir tane daha.
Evet, bunu da son alalım arkadaşlar. Onlar da bir sonraki seriye kalsın. Hop. Burada bir tane tabletin ekran yüzü var. Shake me. Shake me diyor. Ha, şey su var. Yine bu da iPhone. Eski bir iPhone'un. Bir tane iPhone kılıfımız var. Tablet.
Aa, burada değişik elektroniğe döndük bebeğim birden. Lamba var. Baksana. Birden elektronik işine döndük. Aa bak iki terabayt bir tane daha vardı. Burada bir tane yüz elli dokuz dolara bir tava var. Burada da evet eski, çok eski hatırlıyorum onu.
Makarna yapan.
Makarna yapan. Bunu da kapatıyorum. Şunu da alalım. Geri kalanları yeni videoda. Oo süper. Gülme bebeğim, bunlar güzel para ediyor. Bunlar hep böyle yağlar. Hepsi aynı zaten. Şurada bir tane ay içine cıvata koymuş. Fıstık kabı. Yine iki tane daha reflektörümüz var. Burada da bir tane filtremiz var. Geri kalanlarını yeni yapalım. Evet. Bir önceki videoyu zaten e, pazar günü izlemiştiniz. Bunu da bugün izliyorsunuz, çarşamba günü. Bunları da son bölüm pazar günü yapalım ve bu depoyu bitirelim. Bu arada like'ı söyleyelim arkadaşlar. Belki gözünüzden kaçar. Şu aşağıda hemen bir like atarsanız, kanala da abone değilseniz abone olursanız perfect olur.